Herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Aksaray'dayız. Aksaray Malaklı Dernek Başkanı sevgili Hikmet Dursun'la Hikmet abimden birlikteyiz. Hikmet abicim selamünaleyküm.
Aleykümselam kıymetlim. Hoş gelmişsiniz.
Bizim Türk kültüründe böyle bir selamlaşma şekli yoktu. Ahlakımız da bozuldu koronadan dolayı abi artık.
Vallahi korona hepimize yani yaptı yapacağını.
Gönlüm istiyor şöyle bir kaldırayım, kucaklayayım, bir hoplatayım havalara seni Hikmet abi.
Aynen. <laughs> Aynen kıymetlim.
<laughs> Abim nasılsın, iyisin?
Teşekkürler, sağ ol. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun. Arkadaşlar bugün ciddi bir rüzgar var burada. Mikrofondan ses kaydı almaya çalışıyoruz. İnşallah sesler umduğumuz gibi iyi çıkar. Çıkmazsa da Hikmet abinin şanssızlığı. Buraya ne zaman gelsek bir ses sorunu yaşıyoruz anasını satayım.
Aynen, aynen.
İnşallah bu sefer yaşamayız. Hikmet abi zaten birçok arkadaş seni tanıyor. Tanımayanlar için Hikmet Dursun kimdir? Neler yapar? Bir bahsedebilir misin bize?
Şöyle izah edeyim kıymetlim. Kendim Aksaraylıyım. Bu köpek sevdalısı olaraktan bu camianın içerisinde bulunmaktayım. Kendim Aksaray Malaklı Dernek Başkanıyım. İşimiz köpekle uğraşmak, köpek üretmek, insanlara daha çok sevgi ve şefkatli olmayı öğretmek köpeklerle. Yani bizim en büyük derdimiz, sıkıntımız Aksaray yöremize ait olan Aksaray Malaklısını ne kadar çok tanıtabilirsek, ne kadar insanlara sevdirebilirsek ne mutlu ki bize.
Süper. Evet, bu kameraların önünde mesaj veren Hikmet abiydi. Gerçekteki Hikmet abinin de cevabını ben size söyleyeyim. Kardeşim biz bu işin hastasıyık.
<laughs>
Böyleydi bak. Orijinal Hikmet Dursun istiyoruz biz. Biz bu köpekleri seviyoruz. Aksaray Malaklısı Anadolu Aslanı heybetlerine, cüsselerine, karakterlerine hayranız. Yıllardan beri de bu işin içindeyiz. Çünkü Hikmet abi çocukluğundan beri Aksaray Malaklısı'nı bilen, içinde büyüyen bir isim. Birçok kişinin efsane diye nitelendirdiği köpekleri bizzat canlı gören, yetiştiren, büyüten bir isim. Abi insanlar diyorlar ki biz sizi yeterince görüyoruz. Biraz da köpekleri görelim. Şurada arkamızda güzel bir Aksaray aslanı var.
Tabii ki.
Ala renkli bir aslan. Ona bir seslenelim bakalım.
Aloş. Gel oğlum. Gel bak. Gel. Aloş.
Gel.
Gel bak. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel bak. Gel.
Aloş'un maaşını ödemiyorsun herhalde abi.
<laughs>
Gelmiyor. He?
Gel.
Ne yaptın? Adamı kaçak işçi çalıştırıyorsun, parasını vermiyorsun, gelmiyor. Gel gel.
Gel oğlum. Gel bak.
Bunda var mı adamcılık?
İsmail yok. İsmail şöyle bir çek sana zahmet.
Oğlum dernek başkanı çağırıyor, gelmiyor Aloş.
Burak, onu bir mümkün olunca yakın detaylarına da gir. Abi benim fizik yapısı da kafa yapısı da çok hoşuma gitti. Çok güzel bir köpek, güzel yakışıklı bir örnek. Aksaray Malaklıları alarenk örneklerini de görmek mümkün.
Tabii ki yani siyah ala, sarı ala renk olaraktan Aksaray Malaklısı'nın özelliklerini taşıyan hayvanımızdır. Bu hayvanımızda emeği geçen Kürşat Fırat Hocam bizlere en büyük desteklerini sağladı. Yani bu alada en büyük bize fonksiyonu sağlayan Kürşat Fırat Hocam'ın emeklerine sağlık. Buradan onu da unutmamak lazım.
İyi.
Kendisi Aksaray Üniversitesi'nde öğretim görevlisi.
Hı hı, çok güzel. Bunda adamcılık yok demiştin.
Yok, adamcılık yok bunda.
Gel bak. Gel bakalım gel. Kafaya bak kafaya. Yağ tenekesi gibi kafa var yemin ediyorum. Gaz yağı tenekesi gibi kafa var abi.
<laughs> Aynen, aynen. Yani kovaya ağzını soktuğu zaman küçük kovalar buna az geliyor.
Evet. Şimdi birçok videoda Aksaray Malaklısı şöyle olmalı, böyle olmalı anlattık. Ben bu videoda istiyorum ki köpekler anlatsınlar.
Tabii ki. Aynen.
Arkadaşlar kafa yapısını tarif etmiyorum. Görüyorsunuz. Hani hayvanın kulak konumu, dudak konumu nedir, ne değildir, gövdesi, kemik yapısı her şeyinden yakışıklı köpek. Tahminimce 83-84 santim civarında. Tamam kime kuruluyor lan? Ne oldu? Ben yanında biz varız, başkasına adamcılık yapıyorsun oğlum, ne ayaksın sen?
Dur oğlum, dur.
Şşş. <laughs> Her şeyinden damızlık kullanılması gereken bir köpek.
Tabii ki.
Çok güzel, oldukça yakışıklı. İnşallah güzel de yavrular alırsın.
Ve şu anda bunun birçok yavrusu askeriyede. Ve Hakkari hudut sınırlarında falan şu anda tabii ki.
Ha, süper. Kürşat Hoca'dan dolayı değil mi?
Aynen.
Abi bunu gösterdik. Şuradaki erkeğimize doğru da yürüyelim mi? O da güzel genç bir köpekti. Ekeleştikçe oturmaya başlamış.
Yavaş yavaş.
Hoş geldiniz bu arada. Yeni gelen misafirleri de bir al kameraya. Bunda var mı abi adamcılık?
Yok, bu gayet uysal, sakin, adamcılığı yok.
Gel bakalım gel. Gel bakalım gel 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 gel.
Gel, gel oğlum, gel, gel oğlum, gel, gel oğlum, gel, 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 gel.
Gel. Mesela bu köpekte hiç neredeyse döküklük hiç yoktu. Yavaş yavaş ekeleştikçe döküm başlamış abi.
Tabii ki.
Umarım gölge bize bir şey yapmıyordur. Ha. Hikmet abi, bu aslanın adı nedir? Yaşı nedir? Bununla ilgili de bize bir bilgi verebilir misin?
Bu da 16-17 ayına giriyor. Bu oğlumuz bizim Çakır'ımızın veliahtı.
Aha.
Basarlarında falan hiç bozukluk kesinlikle yoktur. Her şeyle ortadadır yani, ne söylesem boş.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz diyorsun yani.
Yani. <laughs>
Yakışıklı köpek, genç köpek. Tahminimce de herhalde 90 santime yakın var. 87-88 rahat var.
Aynen. Aynen öyle.
Hani abartmadan söyleyecek olursak bu da oldukça yakışıklı, güzel, genç bir erkek.
Daha
Çakır.
17 ayına girmiştir yani.
O zaman annesi biraz daha malaklı bir dişiydi herhalde.
Annesi tabii ki. Aynen.
Çünkü şunun altını çizelim. Çakır Hikmet abinin neredeyse duygusallıktan dolayı manevi oğlu diyebileceğimiz asla kapımdan gitmez diyeceği bir köpek.
Aynen. Aynen. Benim evlatım Çakır yani. Aynen.
Çakır Aksaray Malaklısı değil arkadaşlar. Hikmet abinin üretimde kullandığı bir köpek. Bazen malaklı dişilerle de çalışıyor. Bazen malaklı olmayan dişilerle de çalışıyor.
Mesela tabii ki.
Zaten belirtiyor bunda da Çakır'ın yavrusuyken Çakır'ın yavrusu diyerek veriyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Aksaray Malaklısı olmadığını da altını çizelim. Doğru muyum abi?
Tabii ki. Yani şimdi mesela Çakır'ın kardeşini çıkardı. O bildiğin Aksaray Malaklısı.
Evet.
Şimdi bunların soylarında George soyu olduğu için yani bir taraf Beto soyuna döndü, bir taraf George soyuna döndü.
Var. Var. Taraf George'a döndü.
Çünkü George'la Beto, yani kendin de biliyorsun bunu, ikisi amca çocukları.
Evet.
İki kardeşin yavruları oldukları için.
Aynen. Şimdi dernek başkanı olduğu için doğru tipteki köpeklerle doğru tipte olmayan köpekleri birbirinden ayırıyoruz. Mesela o kanatta Brabuslar olsun, Çakırlar olsun, onların babası Diyarbakırlı Simar olsun, bu kanattından kemikli, iri yapılı, düzgün, sert köpekler çıkıyorlar.
Evet. Tabii ki. Aynen.
Benim de çok sevdiğim bir soy.
Aynen. Aynen.
Devam edelim mi? Mesela bak bu da çok güzel bir erkek abi.
Bunu dışarıya aldıralım mı?
Sen bilirsin, istiyorsan buradan da görünüyor.
İsmail.
Hiç seni yormayayım. Yormayalım. Buradan yakından kafa yapısını da al.
Bak bir şimdi demek istediğim şu.
Heh.
Hani Çakır'ın kardeşi ya.
Aha.
Şimdi Çakır'la bunun arasındaki farkı söyleyeyim diyerek insanlara.
Şimdi, aynen. Ya sen yine al, havlamasınlar diye diyorum. Hani çok fazla şimdi çıktım alacaklar dışarı.
Bu yok, bu çok sakin.
Tamam.
Yok, bu çok sakin.
Tamam.
Bu ayağı platinli olan hayvanımız işte.
Aynen. Gel.
Bunun adı Kocabaş.
Hoca başkanı.
Çakır'ın kardeşi olur. Ayağı platinli hayvanımız. Bunların anne George soyu, baba Simar'dır.
Hı hı.
Diyarbakır'daki Simar'dır.
Diyarbakırlı Simar.
Yani Simar da Boncuk'ta Serhat Çetin abimdedir. Orada ikisi de vefat etti. İkisi de öldü.
Evet.
Çünkü onu oraya da buradan gitme. Çünkü Serhat Çetin abim orada dedi ki Hikmet sana bir burada bir yer yapalım. Burada köpekleri üretelim. Diyarbakır'da yerimiz olsun dedi. Allah razı olsun. Serhat Çetin abim de bana bir önderlik yaptı. Böyle bir güzellik yaptı ki bize bu hayvanları kazandırıyor.
Aynen. Biz Serhat abinin biz de ekmeğini yedik. Azra diye bir dişi vardı biliyorsun yurt dışına verdiğimiz. O da çok muazzam bir dişiydi.
Evet.
Yine Simar'ın kızıydı.
Aynen. Aynen.
Onun bir erkek kardeşi de Amerika'da Filip'e gitti biliyorsun.
Doğru.
O batımdan. Onlar da çok oldukça güzel hayvanlardı.
Doğru.
Hakikaten Kocabaş da isminin hakkını veriyor. Kafaya bak. Elim yanında nasıl kalıyor bak Burak. Elime bak, kafaya bak. Yani gerçekten çok cüsseli, iri yapılı, kemikli, gövdeli köpekler. Maşallahları var. Onu al yerine mesela Hikmet abiyle biz yayından önce bu dişiden bahsedeyim arkadaşlar size. Belki kafeste dişi küçük görünüyor olabilir. Çünkü bizden kot olarak bir 20 santim aşağıdalar. Onu da bir dışarıya alsana İsmail.
Evet.
Tamam.
Yani bana sorarsan eski tip köpekler, yani o büyük alalardan vesairelerden bahsedersek
İşte yani bizim bu dişimiz şu.
öyle aşırı İngiliz mastifvari tipteki köpekler değil yani.
Kesinlikle değil. Ha.
Ama gövde yine yuvarlak, kemikler yine yuvarlak.
Ha. Aynı.
Çok da güzel bir dişi.
Ha.
Herhalde tahminimce en fazla 72-73 santim ya da 75 santim var mıdır?
77.
77 mi? O zaman ben benim gözüme küçük geldi.
77. Yani şimdi bir de daha aynen şey yapıyor.
Ama
Kusmuş şey yapıyor. Bir de verdiği yavru şu anda 4,5 aylık 74 santim.
ya işte damızlıkçılık başka bir iş abi.
Ha.
Şimdi
Şu anda askeri hududunda bu dişiyle bu erkeğin yavrusu
çok güzelsin sen, çok güzel. Tam bir anne. Çünkü niye biliyor musun abi? Her şeyinden köpek diyor ki ben enik atarım.
tabii ki basarlarında olsun, fizik yapısında olsun mesela bunu yani defalarca anlattık insanlara.
Söylüyor zaten bunu. Damızlıkçı onu görüyor.
Yani şu kemik yapısının düzgünlüğü.
Aynen.
Yani bunu tabii ki sırtının genişliği olsun.
Sırtının genişliği, baldırının genişliği.
Mesela biz şu kalçaya dikkat ederiz. Kalçanın genişliğine buna çok dikkat ederiz.
Aynen, çok muazzam bir iş abi. Benim çok hoşuma gitti. Yani çok güzel enikler atmıştır, atacaktır.
Attı. Ve şu anda gözle görülmüş yavrusu,
Bak samimiyetle söylüyorum. Lafını böldüm. Sen de tamamla abi. Neyse bölmeyeyim ben.
şu anda gözle görülen yavrusu 4,5 aylık 74 santim.
Çok güzel.
Yani askeriyede Hakkari'de Ulus Karakolu'nda, Hakkari Şemdinli'de, Şırnak, Cizre'de şu anda bunun yavruları var.
Hı hı. Hı hı.
Hem ala hem karabaş. Yani hepsini ala renk vermiyor bu hayvan.
Hı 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 hı.
Karabaşını da veriyor. Çünkü niye? Soyu zaten karabaş olduğu için.
Aynen. Bu alayla o alay ikisine çok beğendim. Onlara sahip çık, onları üret. Kral. Onları üret. Aksaray Malaklısı'nda iki tane güzel ala örneği görüyorsunuz arkadaşlar.
Biri sarı ala, biri
Biri kahverengi.
yani kara ala. Biz böyle deriz.
Kara ala.
Yani bizim Aksaray dilimizdeki tabir caimiz olarak biri sarı ala, biri siyah ala.
Bak dişinin kemiği, yapısı falan erkeğin yanına gidince çıktı piyasaya. İkisinin de maşallahı var abi. Çok güzeller. İsmail onu alalım yerine. Yavaş yavaş diğerlerinden de devam edelim.
Şimdi şeyi söyleyecektim. Hani dedim ya, Çakır'ın oğlunu mesela 15 aylık şu anda 88 ile 90 arasına
Buyur abi. Hı hı. Onu da gösterelim. İsmail onu çıkarabiliyor mu?
pusatı çıkart İsmail.
Bakın yani ara köpek Anadolu çoban köpeğinden Aksaray Malaklısı arasındaki farkı şimdi izleyenler daha iyi anlayacaklar görünce.
Aynen, aynen.
Çünkü mesela bu köpeğin annesi Malaklı değil. Annesi de herhalde Anadolu çoban köpeği. Baba da Çakır.
Evet.
İşte görüyorsunuz aradaki farkı.
Şu anda 15 aylık.
İsmail böyle gel de güneşi arkamıza alalım.
Dur abi bir dakika.
İsmail.
Gel.
Heh. Güneşi arkamıza alalım. Baksana şu atikliğe, pratikliğe. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum abi. Mesela bu köpek yavruluktan... Lan oğlum bir dur deli. Heh. Şunu, şu çanını çıkarsana İsmail, çanını. Sen çana taktın onu ama.
Ha, yok yok o değil.
Çok ötüyor biliyor musun çan? Bıngır bıngır. İnsanlar duyamayacak. İsmail de çoban adam ya, bak ne kadar seri vallahi. Şimdi diyorlar ki büyük köpek davara gidemez. Bu köpek davarda büyüse al işte fırtına gibi, kangal gibi köpek.
Bu köpek şu anda davarda.
Davar biliyor mu?
Tabii canım, şu anda davarda bu köpek.
O zaman kurt avına gideceğiz ya. Kurt avına dediğim kurdun görüntüsünü yakalamaya yani.
Tabii ki, tabii ki.
Arkadaşlar yanlış anlamasınlar. O zaman bu aslını da çekelim. Baksana şimdi bu köpek sabahtan akşama kadar arazide gitse bana mısın demez.
Bunu yani özür diliyorum, affedersin, eşeğin boynuna bağladığımız zaman eşeğin neredeyse boy boya gelecek.
Evet.
Daha bu 15 aylık, bunun daha olacağı bir 3-4 santim daha verir, o bana yeterli.
Aynen. Köpek de her türlü de davara gider.
Ben daha fazlasını da istemiyorum bunda yani.
Genç, oldukça güzel, atletik bir köpek.
Şimdi şuna değinmek istedim.
Burak, onun kafa yapısını da yakından alırsam. Buyur abi.
Aksaray Malaklı'sıyla Anadolu çoban köpeğinin farkını insanlarımız rahatlıkla görsünler.
Net görüyorlar.
Bu gördüğümüz hayvan Anadolu çoban köpeği. Bir damarı Sivas Anadolu çoban köpeği, bir damarı Aksaray köpeği.
Evet. Ara köpek.
Bunda yani şöyle izah edeyim. Tabir caiz olaraktan insanlarımızın anladığı, köpek camiasındaki anladığımızı şunu söyleyeyim. Bunda George, Beto, Sivas, Tango.
Her
Bunda aynen.
dertten 50 gram diyor. Hepsinden var.
Bunda o kanlar var işte. Bu o kanları taşıyan bir hayvan şu anda.
Aynen. Aynen abi maşallah. İsmail seni yoruyoruz. Kızmıyorsun değil mi?
Evet abi.
Arkadan böyle kızıyor gibi görünüyor ama.
Estağfurullah abi ya.
Birol abi ne ayaksından onu getir bunu getir hesabı yapın.
Ayaklarınıza sağlık abi. Bizi buraya gelip onurlandırıyorsunuz abi.
Tamam peki o zaman onu yerine alalım İsmail'cim. <laughs> İsmail'i yoruyoruz bugün. Şimdi bak. Mesela Anadolu çoban köpeğini içeri gördük. Burada iki tane de güzel malaklı dişimiz var. Birbirlerine yakınlar. Burak onların da güneş ters farkındayım ama kafa yapılarını mümkün olunca yakından alabilirsek. Gel kızım bakalım gel.
Bu anne, bu da kızı olur.
Ana kız.
Evet. Kızı da
Kızı anasından güzel.
Kocabaş'ın yavrusu.
Kızı anasından güzel. Anası da güzel olmasa böyle yavru vermez.
Bu dişimiz işte Kocabaş'ın yavrusu. Annesi de buradan, yani bunlarda da Beto George soyundan olma.
Çıkaracağım mı İsmail onu da?
Bunu da çıkarayım abi dişimizi.
Tamam çıkar. Onun da bir kafasını yakından çekelim. Gelsin o da. Beto George'lerin değil mi bunlar abi?
Aynen.
Hı hı.
Aynen.
Gel kızım. Gel bakalım gel.
Bu bir doğum yaptı daha.
Hı hı.
Bu da mesela güzel yavrular verebilecek bir dişi. Çok böyle kendisi büyük değil ama köpeğin kafası düzgün, döşü düzgün, formatı her şeyinden Malaklı'ya uygun.
Heh.
Kesinlikle damızlık olarak çalışılabilecek bir köpek.
Evet. Bunlar zaten damızlık olarak kendimize ayırdığımız yavrularımızdan.
Tabii. İşte mesela 85 santim ve üzeri düzgün köpeklerin anneleri bu tip köpekler arkadaşlar. Her büyük köpekten büyük yavru çıkmıyor.
Çıkmaz.
Her küçük köpekten de büyük yavru çıkmıyor.
Çıkmaz.
Damarı soyu bilmek lazım.
Aynen.
Damar soy oldukça önemli.
Çok atletik ve yani şeydir böyle pusu şey falan değildir yani.
Red Bull falan mı içiyorsun abi sen bunlara?
<laughs> Bunlar sürekli bunlar Red Bull kanatlandı <laughs> diyoruz ya.
He? Red Bull sponsorluğunda mı çalışıyorsun? Baksana. İsmail'cim onu da alalım içeriye. Gel abi bu tarafa doğru devam edelim. Bu dişimiz de arkadaşlar Hikmet abiyle bizim <laughs> aylardan beri, hatta Deniz Şişer'e de buradan selam olsun. Deniz buna 1000 lira para vermişti. 3000 lira da ben verdim. 4000 lira bu köpeği satın aldık. Sonra bu köpekten Antalya'da yavru alamadık. Hikmet abi dedim bundan dedim alsa alsa yavru alır. Hikmet abiye geldi. Bu dişi eşleşmemek için her şeyi yapıyor. Ya dedi bir o bana nasıl bir köpek gönderdin? Köpek dedi, ölüyorum, eşleşmiyorum dedi.
Aynen. Aynen.
Suni tohumlama yaptık. Yavru alamadık vesaire yapamadık. Şimdi Hikmet abi bana dedi ki kızana geldi. Ben hiç cevap bile vermedim. Al abi <laughs> ne yapmak istiyorsan onu yap.
Aynen.
Ama şimdi bu işin esprisi tabii. Aslında çok güzel bir iş. Bunda birazcık adamcılık da vardı galiba değil mi bir ince?
Şu anda kesti onu.
Kesti mi?
Şimdi gelip giden sürekli oynuyor. Sürekli oynadığı için bu adamcılığı kesti.
Bu da benim fizik olarak çok sevdiğim bir köpekti. Güzel yavrular atabilme potansiyeli olan bir dişi.
Aynen.
Mesela alayla falan çok güzel yavrular verir. Yakında.
İnşallah Allah'ın izniyle şimdi şu anda işimiz kızanda olursa Allah'ın izniyle inşallah çekeceğiz.
İnşallah bu batım alırız.
Bunu bu sefer bakacağız.
Bu sefer suni tohumlama yapalım da abi, bari riske girmeyelim.
<laughs> Yani.
Bir tane de şurada Anadolu çoban köpeği yine bir alamız var dişimiz.
Dişimiz var. Ala. Annesi Sivas.
Sivas.
Babası Çakır.
Hı hı. Bu da Çakır'ın kızı. Mesela Çakır gelince nasıl yükseliyor? Bak burada bak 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 bak.
Yanında kimse istemez.
Ne oldu kız?
9 aylık.
Maşallah yükselmiş.
Daha 9 aylık.
Maşallah yükselmiş abi. Adam çok güçlü ya. Çakır'ın kızı ya. Çakır'ın kızını veriyor.
Ha, aynen. Şimdi daha 9 aylık bu annesi ama hakikisi var.
Bak bak.
Gel buraya. İsmail. Gel şu alanın yanında bitirelim.
Alayı bir çöz.
Arkadaşlar.
Alayı bir çözüyor musun?
Çöz. Yukarıda da köpekler var. Aşağıda kafeslerde de var. Hikmet abinin yanında biz zaten misafiriz. Bu akşam burada yatacağız. Hikmet abiyle bir video daha yapacağız. Burada genel olarak gel buraya sen de yakışıklı. Gel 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 gel.
Gel oğlum gel.
Sana YouTube kanalı ne zaman açıyoruz?
Bilmiyorum.
Ne zaman açalım? Bir tarih söyle, bugün açalım mı?
Bugün açalım.
Babana şu köpekleri damızlık tut diyorum, tutmuyor.
Tut baba.
Şöyle yap diyorum, yapmıyor. Bari sana YouTube kanalı açalım da babadan olmayacak. Seni bari kurtaralım aradan. <laughs> Adamım benim yakışıklı. İsmail gel. İsmail. Arkadaşlar İsmail de Aksaray Çukuru'nun en ilginç çobanlarından birisi. Davara Ferrari ayakkabı giyer kırmızı. Jöle sürer öyle gider. Sosyetik bir çoban. Yani oğlum sen nasıl çobansın? Sen ne ayaksın İsmail?
Ben
Kepenek desen yok. Kara çaydanlık desen yok.
sosyete çoban. Var ya onlar var abi.
Jöle sürüp gidiyorsun koyun gütme. Bugün de takım elbiseyle mi götürsek seni, ne yapsak?
Bir gün aynen onu da yapacağım abi.
Urgan ayakkabı.
Şimdi bir gün <laughs> beni davara çağırdı. Vardım, dedi ki abi çay demledim gel dedi. Tamam İsmail geliyorum dedim.
Bir bakıyorsun kettle mı götürmüş yoksa?
<laughs> İsmail yok, İsmail'e baktım, İsmail <laughs> süper kırmızı ayakkabıyı giymiş, kırmızı montu da giymiş, eşortmanları da çekmiş.
Oh.
İsmail sen davar mı gidiyorsun ya abi diyorum ya.
Adam seviyor ya. Bu yaşantıyı seviyor ya.
Özeniyorlar ama çözemiyorlar diyor abi.
Özeniyorlar ama çözemiyorlar.
Aynen. <laughs>
<laughs> Bu alemde ismimiz, duvarda resmimiz var.
Tek.
İsmail. İsmail, fotokapan da aldım ben.
Evet abi.
Bölgede canavar popülasyonu nasıl? Var mı? Bir şeyler yakalayabilir miyiz sence? Bir şansımızı deneyelim mi?
Şu an genellikle çok abi. Size bunu zaten Allah'ın izniyle akşam gideceğiz. Köpeklerimizi de göstereceğiz.
Tamam.
Bizim köpeklerimiz çok kovalıyorlar ama onlara yetişemiyorlar şu an.
Tabii nasıl yetişecekler abi? Kurda zor.
Yetişmeleri için köpeklerimiz şu an yavru olduğu için yetişemiyorlar.
Hı hı.
Erkek köpeklerimize öldükleri için.
Hı hı.
Bu yavruları alıştıracağız. Size de bunu akşam inşallah kanıtlayacağız.
İnşallah. O zaman şöyle bir şey yapıyor muyuz? Bugün mesela bu videoyu bitirdikten sonra izleyenlere şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Arkadaşlar fotokapanlarımızı aldık. Dronlarımızı aldık. Yakalayabilirsek gündüz, yakalayamazsak fotokapanları kurup gece
Gece.
Evet.
Aksaray bölgesinde herhangi bir kurt popülasyonu var mı? Görüntüye girecek mi? Bu işler nasip işi. Allah yar ya yardımcımız olursa kurdu inşallah görüntüye alırız. Alamazsak da en azından denedik deriz.
Aynen.
Nasip. Yani çünkü kurt bir gecede 30 kilometre 40 kilometre gezebilen bir hayvan. O gün o muhitten geçerlerse büyük olasılıkla görüntü alırız. Hatta hangi köyde davarı kırmışlar dedin. Az önce telefon gelmişti.
Şu an Aksaray'ın Cerit köyünde 30 tane keçiyi telef etmiş.
Of, daha yeni mevzu değil mi?
Evet, 3 günlük bir mevzu.
Evet.
Acaba kaç kurt vardı? Tek miydi?
Şu an genellikle sürü halinde geziyorlar.
Sürü müydü?
8 veya 10, 15.
Bakalım.
Yani kurt bir de 15'e kadar bu mühitte çıkabiliyor yani.
Abi ben şunu merak ediyorum lan diyorum, bu kurt burada ne buluyor, ne yapıyor, ne yiyor? Arkadaşlar Aksaray çok güzel bir yer ama bir tane benim boyumda ağaç yok, var mı? Ben gördüm bilmiyorum yani. Ben hiç ağaç görmedim.
<laughs> Şimdi arkadaşlarımız Urfa'dan geldi.
La bu kurt diyor. Ya Urfa'dan mı geldi?
Aynen.
Orası daha güzel. Bak şimdi.
<laughs>
<laughs> Abi bu hayvan nereye giriyor? Ne buluyor? Tavşan mı yiyor doğada? Ne buluyor? Yani davara mı saldırıyor hep? Davara bulamayınca tavşandan başka domuz da yok sizin burada.
Tavşan, yabanda yayılan eşek.
Ya domuz çok nadir, çok istisnadır.
Genellikle kör sıçan yiyorlar abi ya.
Ya mesela
Ne arıyorlar?
Kör sıçan.
Kör sıçan değil mi? Sıçan, tavşan, o zaman onları yiyor.
aynı.
Ben buradaki kurtların çok büyük olacağına inanmıyorum. Bakalım.
<laughs> Abi büyükleri de var.
Köpekten büyük olan da var, köpekten küçük olan da var.
Anladım. O zaman nasip.
Ya nasip değil, bunu gece göreceğiz.
Nasip kısmet inşallah.
Evet.
Gece inşallah o da
Nasibimiz artık.
sizin nasibiniz diyeceğiz.
Benim kalbim kirli. Seninki temiz mi?
Benimki de kirli. Nasıl olacak o zaman?
Kirli mi? Hepimiz aynı.
O zaman biraz benimki
Seninki kirliyse benimki de kirli.
O zaman sen bir söyle de bu akşam bu kurdu görüntüsünü bulacağız diye. Aramızda kalbi temiz bir sen varsın kanka.
Aynen.
<laughs> O zaman söyle, bu akşam bulacağız mı kurdu?
Buluruz.
Tamam, bu adam söylediyse kesin buluruz.
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Allah'a emanetsiniz ben abi.
Ben videonun altına Hikmet abinin iletişim bilgilerini ekleyeceğim. Görüşmek üzere.
Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanetsiniz.